Aşağıdaki farklı.
Öbürünü de öteceğim. Aşağıdaki farklı. Öbürü de
Neyse. Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Kesene bereket abim de. Benden alırım. Soğuk mu?
Soğuk soğuk.
Neyse.
Yeter mi?
Yok yetmez.
Yetmez değil mi?
Çağla olmadı herhalde.
Dört tane atayım mı?
Neyse bunda şekerli. Ay.
Sıkmadı ya. Niye sıkmadıysa makine sıkmadı. Aydan dört tane attım.
Anam Çağla kaç kaç, görünme görünme. Kapat. <laughs> Merhaba, ne haber?
İyi abla sen?
Oy oy oy, sesini duyduk, çok güzel. Benden de iyilik. Nasıl gidiyor?
İyi.
<laughs> Kıyamam ben sana ya. Prensesim konuğum yazdım, gördün mü?
Hı hı.
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim geldiğin için.
Rica ederim.
Sesin de kendin gibi güzelmiş. Kıyamam ben sana. Bugün ne yaptın? Nasıl geçti günün? Köpük partisi nasıldı Çağla? Beğendin mi?
Güzeldi.
Değil mi? Değil mi? Ben de beğendim. Hele şükür. Aynen. Tatlım. Ben bu işi becereceğim inşallah. Sırada Naz var. <laughs> Şey yalnız Naz diyordu ya, gece 3'te biter. Naz yaptık yaptık. Karıştırdın mı? Tamam abicim, teşekkür ederim. Sağlığın saatin nasıl Çağla'cığım?
İyi abla, ne olsun.
Hayat şeyi, telaş. Okullar açılıyor, seviniyorsun. Oley! <laughs> Annen seni sevmiyorsun sanıyor ama şimdi evde misin sen?
Yok, halamdayım.
Halamda mısın? Aa, nazar değdi.
Halamdayım.
Efendim?
Halamdayım.
Tamam tamam canım benim. Gayet güzel bir ses bu. Yok yok ağlamıyor, ağlamaz. Çağlam ağlamıyorsun değil mi?
Yok yok ağlamıyorum. Yok yok ağlamıyorum.
Tatlım ben de çekiyorum ona kalırsa burnumu. Bak çekiyorum ben de. Ağlıyor muyum? Yok ağlamıyorum. Allah ağlatmasın Çağlacığımı. Bir tanemi. Gölgelerin gücü adına diyor. <laughs> Şey geldi ya şimdi, gölge adam geldi ya Çetin. Çok komik oldu. Ben diyorum ki ya bu gölgeler gene karıştı.
Hı hı.
Gölge adam Çetin'di değil mi diyorum. Oradan sen mi dedin birisi dedi. Yok sen demedin, sen yok. Çetin Çetin dediler de ondan sonra. Mutluluktan mı? <laughs> Çağla ilk defa mı canlıya katılıyorsun? İlk defa mı? Yorum yok. Daha önce katıldın mı?
Hayır.
Canım benim ya. Şimdi Kürşat, Çağla'mız çok becerikli. Çok güzel videolar çekiyor. Keşke hani böyle beraber bir şeyler paylaşabilsek de Çağla bize video hazırlasa. Çok güzel videoları var. Ne habersiniz la? Tatlım sakin. Tatlım sakin. Neyse Çağla'cığım sohbet edelim biz seninle. Daha da nasılsın?
İyi.
İyi. Kısa ve öz cevaplar veriyor. Tatlım benim ya. Ablasının bir tanesi ya. Sesini duymak da nasip oldu. Biz seninle şey yapmadık değil mi? Instagram'dan konuşmadık.
Yok konuşmadık. Sesimi duydun sadece sen.
Sude ile konuştuk da seninle konuşmadık. He he, boş konuşuyorum ben. Ya tatlım sakin. <laughs> Dayanamıyor. Vallahi billahi dayanamıyor ya. Kıyamam ben ya. Yazık adamcağıza şey oldu vallahi. Paranoyak yaptılar şeyi. Şimdi bu sene kaçtın sen Çağla'cığım? Sorma ayıp.
11.
11. Seneye mi şey yapacaksın? Liselere geçiş.
Ne?
Hayır sen lisedesin. Üniversiteye geçiş.
Ondan sonraki sene 12. sınıfta.
12. sınıfta. Tamam canım benim. Neyi düşünüyordun sen? Hangi bölümü?
Aşçılık.
Aşçılık. Oo, yakışır Çağla'cığım sana. Sen mutfakta beceriklisin. Abi ortak yayın öğrendim.
İyi.
<laughs>
Hayırlı olsun.
Sonunda ortak yayın yapıyoruz. Elif sırada senle Naz var.
Oo, seninki de güzelmiş. Askeri lise bir de. Aferin. Maşallah maşallah. Çok sevindim. Aa Tanju hoş geldin. Son sınıf mı? Ay o da çok güzel. Memnun oldum vallahi. Evet bu arada Çağla bak senin hareketini yapıyorum şu an. Hani bir üf diye şey var ya emoji. Şu an onu yapıyorsun değil mi?
Hı hı.
Sıkılınca yapıyordun ya onu. Çağla. <laughs> Aklıma geldi. Ya da göz koyuyordun tamam mı? Onlar aklıma geliyor şu an. Tanju sıra sende. Girdi girdi. Girdi. <laughs> Ben ikinci konuğumu aldım şu an.
<laughs>
<laughs> Ama şey Çağla çok güzel diyor. Enişte bir çık diyor oradan diyor. Ben geliyorum diyor. Çık diyor. <laughs> Üç kişi olmuyormuş.
En fazla iki kişi.
Evet iki kişiymiş. Öyle yazdı. En fazla iki kişi çağırabilirsiniz diyor. Neyse bakalım hayırlısı. <laughs> Çağla'ya vereceğim yayını zaten yakında. Çok güzel diyorum ya videolar yapıyor. Keşfet de Çağla'mız. Maşallah Allah'ım nazardan esirgesin. Hala keşfette misin Çağla?
Evet.
Maşallah maşallah.
Keşfetteyim.
Bizi de çağırsana Çağla. Bizi de al ne olur ne olur. Sakinliğini yerim ya maşallah. Allah'ım nazardan esirgesin. Sevdiğim kadar var ya. Aynen öyle maşallah. <laughs> Elif ne diyor? <laughs> Çağla diyor muhabbetine doyum olmuyor diyor.
Ben öyle fazla konuşmayı sevmem.
Şey aldım. Ama şöyle bak Elif normalde de Çağla fazla konuşmuyor. Yok yok o şey Çağla'nın huyu değiştiremeyiz ki. Çağla gerçek hayatta da aynı. <laughs> Naz geldi Naz.
Naz hoş geldin.
<laughs> Oha diyor bak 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 bak. Hani saat 3'e kadar sürecekti Naz? Bak gördün mü hemen hallettik. Yayını kapatmam gerekiyormuş. Ya çok gülüyorum şu an ya. Elif dalga geçti, Naz dalga geçti. Evet evet Elif Çağla fazla sevmiyor. Of puf yapıyor zaten bazen ya. Severim ben onu, severim. Prensesim o. Nasıl isterse öyle olsun.
Ben de seninle açmak istiyorum abla. Tabii ki tabii ki. Naz senin şeyin var mı? Ha şey. Dur. Çağla'cığım. Ben böyle profilin üstüne tıkladığım zaman çağırabiliyor muyum?
Hayır abla.
Ha, olmuyor. Ya Instagram'dan ya WhatsApp'tan ya da şeyden, Face'ten diyor. Face. Bunlar harici kabul etmiyor.
Ben niye karıştırdım?
Neyi karıştırdın? Sen yeşil ekran yaptın. Nereye dokundun? Aleykümselam Ozan, hoş geldin. Ama şimdi değil. Tamam tamam. Senden de bir Instagram alırım yani.
Of.
Topluluktan olmuyor mu? Bilmiyorum, araştırmam lazım. Çağla'cığım sıkıldığın anda sıkıldım abla de kapatalım olur mu? Bir tane. Ablasının güzeli, ablasının bir tanesi. Ben severim seni. Kim mi? Çağla'mız. Gölge gölge.
Kucağını
Efendim Çağla'cığım.
Telefonla cebelleşiyorum.
Çağla. Ay kıyamam ben sana. Niye bu yeşil ekran oldu şimdi?
İşte ben de onu çözmeye çalışıyorum.
Dur dur bir dakika, bak bak. Canlı videoyu gizlenin altında rötuş var ya.
Kızım gelsene, dondurma alacağız.
O rötuşun olduğu yerde sanırım yeşil ekranı değiştir var. Ama kendini gösterme sakın. Çıkmak istiyorsan da beni tanımıyor mu Çağla diye. <laughs> Heh. Oo süper. GS profilini koydu.
7.53.
7.53.
7.
Çok güzel. Yeni şeyin değil mi? Profilin bu.
7.53 hala. 7.53.
GS varsa ben gidiyorum. Allah Naz kızdı. Ama biz cimbomluyuz arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Cimbom candır, gerisi heyecan. Bak Karagümrük'ü nasıl yendik? Nasıl başladık? İşte lig böyle başlanır.
Şahin hoş geldin. Nasılsın? İyi misin? Aa, Çağla ne yaptın? Çağla o kim? Pis cimbom mu? Şahin bak parmağımın ucundasın. Dikkat et. Cimbomla ilgili konuşma. Tamam olur olur. Naz ver. Çağla'cığım sorun var mı? Kapatalım mı?
Yok abla yok.
Tamam canım benim. Tamam kuzum. Niye kafan karıştı ya? Biraz önce iyiyiz Ozan, sen nasılsın? Gölge yazıyordu ya. Hayır göstermesin. Hayır. Çağlam göstermesin. Çağla gösterme. Tatlım gösterme. Yok hayır hayır gösterme. Gölge erkek değilmiş.
Na.
<laughs> Naz çok tatlısın. Seni var ya. Ellendirme bizi. Feride bir gelse de Feride ile azıcık bir şey yapsak, uğraşsak. Ferdi desek, Feroş desek. Niye kafan karıştı ya? Gölge yazıyordu ya. Gölgemiz işte bizim prensesimiz. Belki Luda'da bile karşılaşmış olabilirsin yani. Ferdi gelse de uğraşsak. <laughs> Çağla'yla uğraşamıyorum ya. Çağla'ya kıyamıyorum. Sakin sakin şey yapıyor ya. Pek Çağla'ya uğraşasım yok. Kıyamam ben ona. Artık sesini de duydum tamam. Ferdi burada mı? <laughs> Yok Ferdi burada değil. Tanju, yeni nikin Tanju karışık. Kafası hep karışık. Ferdi gelmiyor, Ferit geliyormuş. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Herkes Ferdi desin. Yapmayın, yapmayın. Vallahi yapmayın. Sonra küfür ediyor ya, yayını kapatacaklar. Yapmayın. Çağlam senin orada depremler azaldı mı gülüm?
Yok abla sabah oldu.
Bugün gene olmuş herhalde.
Hı hı.
Aynen. Şeyde haberlerde okudum şeyden internetten artçıl devam ediyor diye.
Allah yardımcınız olsun. Aynen öyle ya, yapmayın. Kürtçeyi bıraktım ben. Almanca Almanca yazmaya başlıyor arada. <laughs> Kız. Yok Elif burada, burada Elif. Ya çok tatlısınız. <laughs> En çok Feroş denmesine kızıyor. Abim nereye? Tamam. Nereye gideceğim? Hayır lütfen, tabii ki gitmeyeceksiniz. Ben şimdi ortak yayını öğrenmişim. Bütün sülaleyi sıradan geçireceğim. <laughs> Hadi bakalım Instagram'ları teker teker verin, ben sizin hepinizi davet edeceğim. Komik değil mi ya Çağla? Ne kadar güzel. Ortak yayını öğrenmek de güzelmiş. <laughs> Sıra Naz'da.
Bir resim yapacağım, yapamıyorum.
Şimdi şöylesine Elif istemez herhalde değil mi? Elif düşünmüyor. Tanju istiyor musun? Tanju gireceğim mi? Var mı öyle bir niyeti? Neyi kutluyoruz gene? 108 kişiyle ortak yayın yap ben hariç. <laughs> Naz çok tatlısın ya. 108 kişiyle ortak canlı yayın yapılmıyor işte. Oy oy oy, yukarısı açıldı. Nasıl göstereceğim yukarıyı bakın. Burası biraz önce kapalıydı. Şimdi açıldı. Hani tente gibi bir şey vardı. Ortak yayın yapabilme. Elif güzel dalga geçti benle ya. Ortak yayın yapabilmeyi kutluyoruz. O da güzelmiş Elif. Öksüren biri var. Çağla hastanız mı var? Çağla şey mi? Evde sıkılıyor musun abla?
Evet abla.
Yapma ya, kıyamam ben sana. Onun için okullar açılsın diye şey yapıyorsun, uğraşıyorsun değil mi? Allah'ım neyse, şurada ne kaldı? 20 gün <laughs> 20 günden fazla var ama hayırlısı. Çağla çıktı. Yayından çıktı Çağla. Tamam bakalım. Kıyamam. Ben dedim zaten eğer çıkmak istiyorsan çıkabilirsin dedim.
Yeter, sıkıldı. <laughs> Sakin birisi için biraz zor ya. Değil mi? Değil mi? Kıyamam ben. Tamam, tamam tatlım. Yazmayı özledi. <laughs> Çağla tepkileri özledi. Tepki yapmaları, emojileri özledi. <laughs> Allah'ım yarabbim. Abi burası güzel mi? Değil mi?
Daha önce niye gelmemiş?
Daha önceden niye gelmemişiz ki? Benim çok hoşuma gitti. Bak hem manzarası da güzel. Tamam hayatım. Kapatıyorum. Arkadaşlar bu grubu aynı şekilde bekliyorum. Çağla neye şaşırdı acaba? Hadi birazdan toplu halde gene görüşürüz. Kaçmayın, bir yere kaçmayın. Hemen geliyorum, hemen. 5 dakikaya durun orada.